Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet, videomuzun konusu ne? Videomuzun konusu sadece ulti ile öldürmek. Ulti dışında öldürmek yasak. Ee, ilk maçımıza şeyle başlayalım. Hmm, tek hesaplaşma Edgar'la başlayalım. Hayır, hayır. Ha, Edgar'la ulti attıktan tek öldürebiliriz diyeceğim de. Ult ha. Evet, tamam. Videomuz ve maç başladı. Sadece ulti ile adam öldürebiliriz. Yani ulti attıktan sonra adam öldürmek serbest. Of, Edgar'da sıkıntı ya. Maalesef onuncu sırayla tamamladık maçımızı. Yani çok kötü de oynamıyorum. Mandy ile girelim. Sadece adamı öldürmek derken ultiyle yani adamlara hasar vurabiliriz. Sadece öldüremeyiz. Yani öldürürsek kaybediyoruz. Ve maç tekrar başladı. Karşıya Spike, Cordelius, hangi karakterle geldiğini görmedim. Hayır. Tamamdır. Ateş, hayır. Miko geldi. Kaç. Kaç. Miko çok sıkıntılı bir karakter. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hadi. Öf ya, isabet etmedi. Oldu. Ah. Tam isabet ediyordu ya. Bu arada bu kanalda artık Brawl, Brawl Stars ve farklı farklı oyun videoları çekeceğim. Ee, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Şöyle. Ya şimdi boşu boşuna kullandık bunu. Tamam. Boşu boşuna olmuyor. Hayır. Tamam. Can alsın biraz. Oo, sanırım Mandy gelmiş.
Cordelius'muş. Tamam. Ultiyi vuralım. İnşallah denk gelir. Tamam, denk geldi. Aha! Denk gelmedi. Herhalde iki tane adama çarptı. Ha, hadi öldürün birbirinizi. Ya Allah. Tamam, denk geldi. Hayır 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 hayır. Miko Miko Miko. Nicholas Jackson çok sıkıntılı. Çok çok derken. Hayır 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 hayır. Maalesef. Ama ulti kullanarak öldürmek de. O, o üçüncü olduk. Ve şuradan görevlere de bakalım. Hmm. Yok ya, ben bu görevleri yapmam. Tamam. Maça devam edelim. Hatta bir dakika, böyle ultisi iyi olan falan karakterler. Mesela Fantastico Shelly gibi. Heh, tamam, Shelly seçeceğiz. Shelly. Bu maç. Hatta ben bunu bir yirmi yedi kupa yaparım ya. Hayır. E ben de duvarların içinden vuruyorum artık. Denk gelmedi maalesef. Hayır. <laughs> Neyse ki ölmedi be. Ölseydi kaybetmiştik meydan okumayı. Hayır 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 hayır. Hayır. Sen bana vurabileceğini mi sanıyorsun? Bana vurabileceğini mi sanıyorsun? Tamam, denk geldi. Ya hayır. Abi ya. Bu çok zor ya. Bir kupa kazandık. O da iyi. Yani hiç çoktan iyidir. Seli, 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 Seli. Tamam, Shelly seçtik, maçımıza başladık. Bakalım karşıya kimler gelecek. Şu an karşıda Edgar, Spike, Max, Edgar, Max, Nani, Gale, Sandy, diğerini göremedim. O, bu karakterler var çoğunlukla. Aksiyona bastık. Hayır, inşallah ölmez. Hadi, yes, canı azaldı.
Oh yes. Benim için daha iyi oldu ya bu. Ya da şöyle de yapabiliriz. İlk önce canını azaltalım. Ultiyi basalım. Ne yaptım ben? Kaybettik. Ee, alışkanlık olmuş ya. Bom. Bom bombini kuzini. Bom. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bunu saymasak mı? Yani hep oynuyorum, alışkanlık oldu. O yüzden saymıyoruz bunu. Fantastico. Hayır hayır ölme. Yes, ölmedi. Tamam. Bu ilkini saymıyoruz çünkü ben pek alışamadım. Hayır hayır hayır. Aa, ben zaten hiper şarjı bastıktan sonra hiçbir bok yapamaz bu. Oo! Çetin ceviz çıktı. Maalesef öldüremedik. Çünkü iki saat ultinin dolmasını bekledik. Maalesef. Yani ben ilk de yanlışlıkla adam öldürdüm. Onu saymayalım lütfen. Lütfen onu saymayalım. Evet, tekrar başladık. Shelly ile bu sefer ikinci olduk. Bu yani bu da bir iyi, yani iyi geliş, gelişme gibi işte. Bu da bir gelişme. Shelly ile. Maçımıza başladık. Frank, Sam, Bo. Bir de bilmem hangisi geldi. Of. Baba Piro'ya bak. Gel lan buraya. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Son anda kurtulduk. Ha, tam vuracakken şöyle aksesuar basalım. Kaçma, kaçma. Bak kaçıyor. Herkes benim Baba Piro'mu biliyor.
Hadi ya hak hak. Yok, vuramayız. Aslında evet, vurabiliriz. Hayır ya, yine oldu. Cam ya. Arkadaşlar beni affedin. Lütfen. Yani o öldürmede benim bir suçum yoktu. altı yüz altı. Ya sadece üç şansım olsa. Ya arkadaşlar lütfen saymayın. yedinci gün doldu. Daha gelmedi. Ya bakalım şeyle tamamdır. Hadi bakalım. Of, İnşallah olur. Arkadaşlar bu son şansım. Eğer bir daha ultisiz adam öldürürsem video bitiyor. Ve lanet olası Poco geldi. Lanet Poco. Süresi bitti ya. İsmini lan onun Spiderman'ı. Ha. Tamam, bir daha vurursam ölürüm. Ay pardon, video biter. Dilim takıldı. Hadi. Ne yapacaksın Poco sen? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın sen? Gel buraya, gel gel. Gel. Son bir kez. Olmadı, oldu. Ha. Aha. Adam kendi kendini öldürdü. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Gel buraya, gel gel. Gel. Ne yapacaksın sen? Ali. Ali geliyor. Kaç. Hmm, bana gelmesin. Başka bir şey istemiyorum. Tamam. Gel bakalım Ali'ciğim. Hayır. Beni gördü. Fantastico. Maalesef ultiyle adam öldüremediğim için ikinci olduk. Yoksa birinci olurduk. Çıkış.
Aslında başka bir kulübe geçmeyi düşünüyorum. Ama tekrar oyna. Ay pardon. Oynaya bastık. Başka bir karakter seçeceğim. Şu an yeni video ile hiçbir fikrim yok. Sadece şu bilgiyi verebilirim. Hmm. Her video iki gün arayla gelecek. Her video iki gün arayla. Oo, hangi karakter bu? Bizim gibi bir şeyli. O da herhalde aksak. Oo. Al. Al. Tamam, ben bunu ultiyle öldürürüm. Kesinlikle. Hayır, ölmedi. Bom. Hayır, sıkıştı mı? Sıkıştık. Ya maalesef. Tamam, ulti boşuna gitti zaten. Ya ne yapacağım ben? Ben de sandım ki atlıyor üzerine adamın. Hayır. Herhalde adam da bizim gibi sadece ultiyle adam öldürme videosu çekiyor. Tamam. Eğer sadece bir kez basarsak bitiyor video. Şimdi aşamalı oynayacağım ben. Hatta vazgeçtim, aşamalı oynamayacağım. O, bu neydi? Bir dakika. Bir şey değilmiş, tamam. Hadi biz de devam edelim. Ana başka bir karakter seçecektim ben. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Maça başladık. Karşıya Ali, Jesse, Mandy, Colette, Luke, Kenji, Dynamike. Bilmediğim iki karakter. Yani göremedim. Şu kutuyu bir alsak. Eğer bir kez daha adam öldürürsek ulti video bitiyor. O yüzden ben şöyle direkt, hayır. Gelme, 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 gelme. Of, Kenji geldi. Mandy geldi. Eğer o böyle yerimizde durarsak bize vurmaz gibi geliyor. Of, sıyırdı sanki. Sıyırdı gibi. Hayır, hayır. Tamam. Bizim için kendini feda ediyor.
Az kala video bitiyordu. Az kala video bitiyordu. Gelme. Gelme. Yes. O onunla uğraşırken biz de maalesef onu öldüremeyeceğiz. Öldürürsek video biter. Yani anında biter. Böyle üzücük işareti atalım. Şu an öldürebiliriz onu. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır bana ulti basmasın. Ona bas, ona bas. Tamam. Ben kendimi bırakıyorum. Çok iyi arkadaş olduk. Bu arkadaşlığı kimse unutmasın. Kendi kendime öldüm. dokuz kupa kazandım yine de. Bu da bir. Yani iyi bu. Başka bir karakter, başka bir karakter. Nerede var? Dynamike mı seçsek? Hayır. Daryl hayır. Jackie olmaz. Gus da olmaz. Jackie olmaz. Carl. Carl olur. Evet evet güzel olur. Böyle Carl olur. Tamam. Video Carl'la başladık. Ve maç başladı. Benim bir taktiğim vardı. Böyle kendimizi itekleyelim. Tamamdır. Bize doğru gelmesin. Kendimi kurdu. Lili'nin yanına atmam kendimi. Asla. Ya nereye gideceğiz biz? Lili'nin yanına gitmem. Adam zaten yanlış ulti attı. <laughs> Gelmesin. Hayır. Ehehe.
Altın. Oo, son anda, son anda, son anda. Son anda, hayır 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 hayır. Oy. Git. Maalesef beşinci olduk. Hayır, olamaz. Tamam arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Hepinize görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay.